Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mirsaid. Bugünkü videomuzun konsepti yine farklı bir konsept olacak. Soru ve cevap videosu olacak. Peki bu soru cevap videosunun konusu ne olacak? Hani ana başlığımız ne olacak? Çukurova Tıp Fakültesi hakkında soru cevap videosu çekeceğiz bugün. Hadi o zaman çok bekletmeden videomuza geçelim. Öncelikle izleyicilerimden birisi bana şu soruyu sordu. Çukurova Tıp Fakültesinde okumak zor mu? Alışma süreci nasıl? Kitap masrafları ne kadar? Ve bunun gibi birçok soruyu bu videonun içerisinde cevaplamaya çalışacağım. O zaman gelin ilk sorumuzla başlayalım. Çukurova Tıp Fakültesinde okumak zor mu sorusuna vereceğim yanıt şu. Tamamdır. Toplum içerisinde bildiğimiz gibi hani toplum içerisinde bize ne söyleniyor? Tıp fakültesi okumak çok zor, ağır bir bölüm. Evet doğrudur, ağır bir bölüm tıp fakültesi. Ama size şunu söyleyeyim. Eğer TYT, AYT sınavında veyahut da farklı sınav sistemlerinde tıp fakültesini kazandıysanız işin %50'sini halletmiş oluyorsunuz. Artık diğer %50'si sizin çalışmanıza kalıyor. Yani bu işin zorluğu veya kolaylığı artık sizin elinizde. Dersler ağır, anlama durumu tamam zor olabilir. Farklı terimler görüyorsunuz, Latince terimler görüyorsunuz. İlk kez karşınıza gelecek kelimeler, sözcükler, belki şekiller göreceksiniz. Ama yani şunun gibi düşünün. Mesela liseye başladığınızda hiçbir konuya hakim değildiniz. Belki de hakimdiniz, çok az hakimdiniz. Tıp fakültesi de böyle. Mesela üniversiteye başlıyorsunuz. İlk komite yani tem 1 dediğimizde lisenin fizik, kimya, biyolojisi birazcık içinde mevcut. Özellikle kimya tarafında lisede tecrübeniz varsa buranın birinci komitede kimyasını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ama ikinci komiteye geçtiğimizde yeni konular geliyor. Histoloji, mikrobiyoloji, gene kimya var, artık kimya üniversite düzeyine çıkıyor. Yani size söyleyeceğim şu. Zor mu? Zorluğu var. Ama tıp fakültesine girdiyseniz işin yarısını başarmış oluyorsunuz. Artık diğer zorluğu aşmak sizin elinizde kalıyor. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz kitap masrafları ne kadar sorusu. Şimdi size şunu yanıtlayayım en başta. Ben gidip herhangi bir yerden kitap almadım. Kitap evinden, kırtasiyeden veyahut da internetten kitap sipariş etmedim daha. Üst dönemden bir arkadaşım bana işleyeceğimiz yani ilk yıldaki birinci sınıftaki kitapların belki birazını belki yarısını vermiş oldu. Eksiklerim oldukça gidip tamamlayacağım tabii ki de ben de. Şunu söyleyeyim en başta. Arkadaşlarımdan aldığım duyumlara göre veya internetten göz ucuyla baktığım kadarıyla en pahalı kitap anatomi kitabı. Yani anatomi atlas kitabı. 4 ciltten oluşan bir kitabımız var. Onun fiyatı 1100 ile 1200 TL arası değişiyor. Ama tabii her dersin kitabı bu kadar masraflı mı diye sorarsanız değil. Her dersin kitapları farklı ücretlendirme. Hani size şu aralıkta kitap fiyatları var diyemem. Çünkü kitap fiyatları gerçekten çok değişiyor. O yüzden internetten bakmanız daha iyi olacaktır bu kitap masraflarına ya da gidip herhangi bir kitap evinden bu kitapları temin etmeniz çok daha iyi olur sizin için. Üçüncü sorumuza geldik şimdi de. Fotokopi mi yoksa slayttan mı gidiliyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hocalar dersi slide üzerinden işlerler.
Ama tabii herkesin elinde tablet, bilgisayar olmayabilir. Bu yüzden hocalar bunları da tabii göz önüne alarak daha önceden fotokopiciye flash'ta bunların PDF şekillerini veriyorlar. Bazı öğrenciler gidip bunları dersten önce çıkartıyorlar veyahut da dersten sonra bu PDF'leri çıkartıyorlar ve derste o kağıt üzerinden, PDF üzerinden gidiyorlar. Bazı arkadaşlar tablet üzerine not alarak gidiyorlar. Ama size şunu söyleyeyim. Yani çalışma, mesela buradan şimdi çalışmaya geleceğiz. Nasıl çalışılmalı dersek sadece slide yetersiz oluyor. Hani hocanın anlattığı kadarıyla tamam hoca oradan soruyor ama bize verilen, bize önerilen kitap kaynakları da var. Hocanın belki orada anlatmadığı bir şey kitapta daha detaylı bir şekilde anlatabilir. Hoca belki yüzeysel anlatır ama kitap onu biraz daha detayına inip anlatabilir. O yüzden hiçbir zaman slide veyahut da hani slide'ın fotokopisini alıp onun üzerine çalışmak bazen yetersiz kalıyor. O yüzden aynı zamanda kitaplarınızla da beraber bu işi her koldan yürütmeniz gerekiyor. Şunu da üstüne ekleyeyim, söylemeyi unuttum çünkü. Mesela bize geçen seneki öğrenciler, yani şu an ikinci sınıf olan öğrenciler geçen sene hocaların işlediği slaytların hepsini toplayıp bir arşiv yaptılar ve o arşivi bize Google Drive üzerinden attılar. Biz hani bu seneki yani 5 tem, 5 komitenin yani veyahut da şöyle diyeyim en basit dilden birinci sınıfta işleyeceğimiz tüm konular o Google Drive içerisinde mevcut. Tabii bazı hocalar slaytları vermiyor. Hocanın kendi inisiyatifine kalmış artık gerisi. Tabii burada slaytları daha önceden girip indirip bilgisayara mı atıyorsunuz, tablete mi atıyorsunuz? Buradan dersten önce gene hazırlığınızı yapabiliyorsunuz. Ve hani bazı hocalar slide atmıyor dediğim gibi. Bazı hocalar slaytını vermek istemiyor. Burada artık ne yapacaksınız? Gidip kitaptan destek alacaksınız. Veyahut da fotokopiciye veriyorlar bazen slaytlarını. Gidip oradan fotokopi şeklinde, PDF şeklinde alıp kendiniz üzerinde işleyebilirsiniz. Ya da hiç vermiyorlarsa artık hocanın yazdığı kendi kitaplar oluyor bazen. O kitaptan açıp konuyu tekrar ediyorsunuz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Alışma süreci. Bu hani birçok öğrenci tarafından merak edilen veyahut da birçok öğrencinin sorduğu bir soru olabilir. Alışma süreci nasıl? Şimdi ben şahsen Antalya'dan geldim. Hani Adana'ya alışma sürecim tamam bir hafta oldu. Çünkü hani geldiğim dönemlerde havalar biraz sıcaktı ve sıcak havaya pek yatkınlığım yok benim de. Ama şu an havalar serinlemeye başladı ve çok daha güzel günlerim geçiyor. Şunu söyleyeyim ilk önce, alışma süreci kampüs içerisinden gideceğim. Kendi bölümüm üzerinden gideceğim çünkü diğer bölümlerle ilgili pek çok bilgim yok. Kendi fakültemiz üzerinden gidecek olursak konum olarak güzel bir yerde. Zaten Çukurova'yı daha önceden gördüyseniz veyahut da internetten duyduğunuz kadar belki de biz önceki videolarımızı izlediyseniz doğasıyla, yeşilliğiyle çok bol bir fakülte, bir üniversite diyebilirim size.
Alışma süreciniz çok hızlı oluyor. Gerçekten ben üniversiteye alışma sürecim zaten bir hafta oryantasyon haftası oldu. Yani öğrencilerle uyum içerisinde ve gerçekten çok hızlı bir şekilde uyum sağlayabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde alışma sürecine adapte olabiliyorsunuz. Öncelikle burada zaten en başta hocaların sizle olan iletişimi, hocaların sizle olan sıcakkanlılığı gerçekten çok güzel. Yani hocalarla istediğiniz zaman gidip iletişim kurabiliyorsunuz. Tabii hocanın ameliyatı yoksa veyahut da acil bir iş yoksa hocaların kapıları her zaman size açıktır. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Sanki yani asla kendinizi yabancı hissetmiyorsunuz orada. Bir ailenin üyesisiniz. Yani Çukurova Tıp Fakültesi'ne geldiyseniz artık bir tıp fakültesi ailesinin içerisinde olduğunuzu unutmuyorsunuz ve bunu her daim size yaşatıyorlar. Yani bu ailenin parçası olduğunu. Geldik 5. sorumuza. Derslerin zorluğu veya kolaylığı ya da dersler zor mu kolay mı sorusuna vereceğim cevap şu şekilde. Zaten az önceki maddelerde de saymıştım. Şimdi derslerin kolaylığı veya zorluğu biraz sizin elinizde. Aslında dersler zor mu? Zor. Evet, yani çünkü farklı terimler görüyorsunuz. Birçok farklı şekiller falan görebiliyorsunuz. Ama bunun yanında hani sizin çalışma isteğiniz varsa, isteyerek geldiğiniz bir bölüm ise bu zorluğu aşarsınız. Ve hani okuduğunuz bölümlere veyahut da herhangi bir bölüm olabilir. Bu sadece tıp fakültesi için değil. Hangi bölümü okuyorsanız o bölüme sevgi besleyin. Hani çok yüksek bir sevgiyle başlayın o bölümlere ve inanın bana hani bu sevgi size zorluğu unutturacak. Hani çok severek yapacağınız bir şey olacak. O yüzden hani hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Tabii zorluğu vardır. Zorluğu yok demiyorum size. Ama sevgiyle başladığınız zaman, bu işi severek yaptığınız zaman artık o zorluk sizin gözünüzün önünden uçup gidiyor. Şimdi geldik 6. ve son soruya. Laboratuvarlar nasıl? Öncelikle şunu söyleyeyim. Biyoloji laboratuvarı olsun, histoloji, embriyoloji laboratuvarı olsun, biyokimya laboratuvarı olsun. Gerçekten hani bu 3 laboratuvar böyle birbirlerinden ayrı güzel laboratuvarlar ve toplamda 12 tane masa oluyor. Hani 6 sağda olmak üzere, 6 solda olmak üzere gruplar şeklinde masalara bölünüyor ve her grupta ortalama 12 ile 15 öğrenci arası gruplar oluşuyor her masa başında. Tabii bu gruplar arasındaki öğrencilerin iletişimi gerçekten çok iyi. Hani asla dışlanma hissiyatı yaşamıyorsunuz. Asla kimse sizi dışlamıyor. Hocalarla olan iletişiminiz çok iyi. Yani hocalar size mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyor. İstediğiniz zaman zorlandığınız yerde gidip hocaya soru sorabiliyorsunuz ve anında size destek veriyorlar. Bu açıdan laboratuvarlar gerçekten Çukurova Üniversitesi yani tıp fakültesi laboratuvarları bu açıdan çok iyi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Eğer aklınızda kalan sorular veyahut da sormak istediğiniz başka şeyler de olabilir. Yorumlarda belirtin ve ben de mümkün olduğunca elimden geldiği kadar sizlere sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp hala kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın aşağıdan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.